Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Potansiyel fark sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. <clears throat> Burada birinci sorumuz. Birkaç tane basit örnekten başlayalım. 120 voltluk potansiyel fark altında durgun halden hızlandırılan protonun ve elektronun hızlarını bulunuz. Şimdi bir kere bir elektrik alan var. Bu elektrik alan içerisinde iki nokta arasındaki potansiyel fark 120 volt olarak verilmiş. Bu potansiyel fark altında birinci durumda proton için, ikinci durumda ise elektron için durgun halden hızlanırsa eğer, serbest bırakılırsa ne kadarlık bir hız kazanırlar bunu bulacağız. Şimdi biz biliyoruz ki bir potansiyel fark altında bir yüklü parçacık hızlandırılırsa potansiyel enerjisindeki değişim Q çarpı delta V kadar olur. Burada hızlandırılan cismin yükü ya da potansiyel fark altında hareket eden cismin yükü, delta V de potansiyel fark volt cinsinden, yükün birimi coulomb, coulomb çarpı volt da joule yapacaktır. Şimdi büyüklük olarak eğer potansiyel enerjisindeki değişim bu kadarsa kinetik enerjisindeki değişim de bu kadardır. Birisi pozitif, birisi negatiftir. Unutmayın. Fakat biz burada <clears throat> büyüklük olarak bakıyoruz. Kinetik enerjisindeki değişim de dolayısıyla bu kadar olacaktır. O halde son kinetik enerjisi 1 bölü 2 m çarpı V son kare eksi 1 bölü 2 m çarpı V ilk kare. Bu kinetik enerjideki değişim oldu. O da eşittir Q çarpı potansiyel fark, elektrik potansiyel fark. Burada durgun halden hızlandırıldığı söylendiğine göre ilk hızlar 0 olacak. Burası 0 oldu. Dolayısıyla son hızı yalnız bırakırsak eğer son hız eşittir 2 tane Q çarpı delta V bölü kütlenin karekökü olacak. Şimdi birinci durumda proton için yapalım. Protonun yükü ve kütlesini biliyoruz. Tek yapmamız gereken değerleri yerine koymak. Karekök içerisinde 2 çarpı 1.6 10 üzeri eksi 19 coulomb çarpı 120 voltluk potansiyel fark olduğu söyleniyor. Protonun kütlesi 1.67 çarpı 10 üzeri eksi 27 kilogram. Birimleri de takip ederseniz sonucun metre bölü saniye olduğunu fark edersiniz. Çünkü coulomb çarpı volt joule'dür. Joule'ün temel birimler cinsinden açılımı kilogram çarpı metre kare bölü saniye kare. Bir kilogram aşağıda var. Kilogramlar sadeleşir. Dolayısıyla karekök içerisinde metre kare bölü saniye kare kalır. O da karekök dışına metre bölü saniye olarak çıkar. Eğer bu işlemi yaparsanız Ben de hesap makinemde doğru yaptıysam şu sonuca ulaşmış olmanız gerekir. 1,5 çarpı 10 üzeri 5 metre bölü saniyelik bir hıza ulaşmış olur. İkinci durumda elektron için yapalım. Elektronun iki formülden geldi. Elektronun yükü de protonunkiyle eşit büyüklük olarak biz sonuçta hızların büyüklüklerini buluyoruz. Dolayısıyla hep her şeyi mutlak değer olarak düşünmemiz lazım. 10 üzeri eksi 19 coulomb çarpı 120 volt bölü elektronun kütlesi 9.11 çarpı 10 üzeri eksi 31 kilogram. Yine bu işlemi doğru yaparsanız eğer bulmanız gereken sonuç 6,5 çarpı 10 üzeri 6 metre bölü saniye olacaktır. Sevgili arkadaşlar, bu sorumuzda iki nokta arasındaki elektriksel potansiyel farkı bulacağız. Düzgün bir elektrik alan içerisinde. Burada elektrik alan aşağı doğru eksi y yönünde ve şiddeti de 325 volt bölü metre kadar. Tabi burada küçük bir bölgede gösterilmiş. Sadece elektrik alanın yönünü ve düzgün olduğunu göstermiş. Elektrik alan her tarafta. Bunu kastediyoruz. Tüm bu tahta düzlemi mesela düzgün bir elektrik alan burada yaratıldığını lütfen hayal edin. Elektrik alandan aşağı doğru. Biz şimdi B noktası ile A noktası arasındaki elektrik potansiyel farkı bulacağız. Şimdi ben burada bir ara nokta kendim belirtmek istiyorum. Mesela şurası C noktası olsun. C noktasının koordinatlarını yazalım. Koordinatları ne olur? Şimdi x yöndeki uzaklık 0.2 metre olacak ama eksilisi, dolayısıyla eksi 0.2. Y koordinatı ise 0.5 metre olacak. Evet, 0.5. Bunlar da uzaklıklarda metre cinsinde. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz C ile B arasındaki elektrik potansiyel farkı bulalım. Delta V eşittir C'den B'ye giderken, dolayısıyla son potansiyel eksi ilk potansiyel. Formülünüzü hatırlayın. E skaler çarpı ds idi. Buradan delta V eşittir E çarpı ds çarpı cos theta. Skaler çarpımın tanımını yaptım. Cos theta elektrik alanla yol boyunca giderken seçtiğim küçük bir yer değiştirme vektörü. Yani şu vektör ds olmuş oluyor. Arasındaki açı. Elektrik alan aşağı doğru.
DS ise sağa doğru olduğu için aradaki açı bütün yol boyunca 90 derece. Dolayısıyla kosinüs 90'da 0 olacaktır. Böylece şu integralin değeri 0 olacak. Zaten bunu dersteyken anlatmıştım. Elektrik alana dik gittiğiniz zaman her noktanın elektriksel potansiyeli aynıdır. Bu noktanın potansiyeli neyse bu noktanın da odur. Bu noktanın da bu noktanın da. Hatta biz bunları iki <clears throat> boyutlu düşünecek olursak eş potansiyel yüzeyler deniyor bunlara. Tamam mı? Yani elektrik potansiyelin her noktada aynı olduğu bir yüzey düşünürsek bunlara eş potansiyel yüzey denir. Dolayısıyla burada B noktası ile C noktası arasındaki potansiyel fark <clears throat> potansiyel birbirine eşit olacak. Dolayısıyla VB eşittir VC olacak. Şimdi de C ile B noktası arasındaki potansiyel farkı bulalım. VC eksi VA eşittir eksi integral E skaler çarpı DS, E çarpı DS çarpı cos theta olacak. Şimdi theta dediğim gibi elektrik alanla DS arasındaki açıdır. Burada elektrik alan aşağı doğru. Şu elektrik alan. DS ise A'dan C'ye giderken seçtiğim küçük yer değiştirme vektörü. Gördüğünüz gibi aradaki açı 180 derece olacak. Dolayısıyla oradaki theta açısı 180 derece. Kosinüs 180 de biliyorsunuz eksi 1'dir. Dolayısıyla bir eksi de buradan gelecek. Burası pozitif olacak. Dolayısıyla VC eksi VA eşittir E çarpı E çarpı DS. Şu uzaklığa L dersek eğer, şu iki nokta arasındaki uzaklığa L dersek eğer, tüm DS'leri üste toplarsak A ile C arasındaki uzaklık olmuş yani olur. Yani E çarpı L olmuş olur. Dolayısıyla VC eksi VA'yı ise elektrik alan 325 volt bölü metre çarpı şu uzaklık. Şimdi bakalım bu uzaklık 0,5 metre, şu orijinden olan uzaklık, yukarı olan uzaklık oluyor. 0,3 metre aşağı var. Dolayısıyla 0,8 metre olacaktır. 0,8 metre olacaktır. Böylece VC eksi VA eşittir. 325 ile 0,8'i çarparsak 260 volt yapıyor. Bakın benim bulduğum C ile A noktası arasındaki potansiyel fark. Ancak B ile C arasındaki potansiyel fark potansiyel birbirine eşit. Dolayısıyla VC yerine VB de yazabilirim. Dolayısıyla bu aynı zamanda B noktasıyla A noktasındaki potansiyel farkı verir ki cevap 260 volt olacaktır.
Sevgili arkadaşlar, bu soruda da şimdi bir masa düzlemi düşünün, yatay ve sürtünmesiz olacak. Bir sürtünmesiz bir masa üzerinde bir Q yüklü bir cisim, şöyle bir O noktası bir iple bağlanmış yalıtkan bir ip. Dolayısıyla yükün küreden başka bir yere <clears throat> transferi söz konusu değil. <coughs> Evet, elektrik alanda sağ tarafa doğru. Uzayın her bölgesinde bu yüklü cisim bütün uzayı kaplamış. Sağa doğru düzgün bir elektrik alan, şiddeti 300 volt bölü metre kadar olacak. Teta açısı ise 60 derece iken durgun halden serbest bırakılıyor bu cisim. Yatay bir düzlemde ip elektrik alanla aynı yöne geldiği zaman, şu pozisyona geldiği zaman cismin hızını soruyor. Tabii birçok yolla çözebilirsiniz. Biz elektrik potansiyel konusunu işlediğimiz için yine bunu elektrik potansiyelle ben çözmek istiyorum. Şimdi sonuçta bu bir elektrik alan içerisinde A noktası B noktası. Ben A ile B arasındaki elektrik potansiyel farkı bulursam cisim A'dan B'ye gelirken kinetik enerjisi ne kadar değişeceğini bulabilirim. Ne kadar değişiyordu? Kinetik enerjisindeki değişim Q çarpı delta V kadar değişir. Eğer A ile B arasındaki elektrik potansiyel farkı bulursam yüklü cismin yükünü de biliyorum. Dolayısıyla buradan çok rahat bir şekilde B noktasına geldiği zaman hızını bulabilirim. Tamam mı? Evet. Dolayısıyla bizim amacımız A ile B arasındaki bu elektrik alan içerisinde elektrik potansiyel farkı bulmak. Şimdi yine bir nokta icat ediyorum. Şöyle ki bunlar tabii Q'lar noktasal yükler. Şurası mesela C noktası olsun. Şimdi arkadaşlar burası teta açısı olduğuna göre C noktası, şu uzunluğa bakalım. Burası L çarpı cos theta olacak. Burası L, evet, ipin boyu L olarak verilmiş 1,5 metre. Burası L ise şu uzunluk L çarpı cos theta olacak. Burası ise şu aradaki fark ise toplam uzunluğu L olduğuna göre bu fark ise L eksi L çarpı cos theta olacak. Dolayısıyla L parantezinde 1 eksi cos theta olacaktır. Şu uzunluk. Şimdi bakınız. Sonuçta A noktası ile C noktası arasında bir elektrik potansiyel fark yok. Çünkü elektrik alana dik gidiyoruz. Dolayısıyla A ile B arasındaki potansiyel fark B ile C arasındaki elektrik potansiyel farkı eşittir. Tamam. Şunu çok rahat bir şekilde yazabiliriz. Delta V eşittir VB eksi VA aynı zamanda eşittir VB eksi VC. Neden? Çünkü C noktasıyla A noktası aynı potansiyele sahip. Çünkü elektrik alana dik. Bunlar eş potansiyel yüzey üzerinde duran noktalar olmuş oluyorlar. Dolayısıyla bu iki nokta arasındaki elektrik potansiyel farkı çok rahat bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? <clears throat> İki nokta arasındaki elektrik potansiyel fark düzgün bir elektrik alanda basitçe elektrik alanla bu iki nokta arasındaki uzaklığın çarpımına eşittir. Dolayısıyla VC eksi VB, pardon, VB eksi VC eşittir eksi E çarpı uzaklık. Uzaklık da L 1 eksi cos theta olacak. Tamam. Şimdi bakınız. Dolayısıyla kinetik enerjideki bu aslında potansiyel enerjisindeki değişim oluyordu, değil mi? Büyüklük olarak eşit ama işaret burada tabii bazı sorularda işaretlere dikkat etmeniz gerekiyor. Burada işarete dikkat etmemiz lazım. Potansiyel fark, potansiyel enerjideki fark bu olacaktır. Onu da hemen yazarsak. Eksi Q çarpı delta V. Delta V'yi de bulduk şu. E çarpı L parantezinde 1 eksi cos theta olur. Dolayısıyla kinetik enerjisindeki değişim bunun negatiflisi olacak. Yani Q çarpı E çarpı L 1 eksi cos theta bir nevi mutlak değeri olacak. Kinetik enerjideki fark potansiyel enerjideki farka büyüklük olarak eşittir. Dolayısıyla bir nevi bu bunun mutlak değeri olmuş oluyor. Ve soruyu bulduk. B noktasındaki hızı istiyor. A noktasındaki hızı 0. Bunu delta K demek B'deki kinetik enerji eksi A'daki kinetik enerji. A'daki kinetik enerji 0 çünkü durgun halden bırakıldığı için bir tek B'de kinetik enerjisi olacak. 1 bölü 2 M çarpı V kare eşittir Q çarpı E çarpı L 1 eksi cos theta olur. Ve burada hızı yalnız bırakırsak yine karekök içerisinde 2 tane Q çarpı E çarpı L parantezinde 1 eksi cos theta bölü kütle. Burada verilenleri yerine yazalım. Cismin yükü <clears throat> 2 mikrokulombmuş. Dolayısıyla 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulomb çarpı elektrik alan 300 volt bölü metre çarpı L 1,5 metre 1,5 metre 1 eksi kosinüs 60 derece bölü kütlesi de 0,1 kilogram. Evet. Yine bu işlemi doğru bir şekilde yaparsanız, ben de doğru yapmışsam eğer, sonuç 0,3 metre bölü saniye olması lazım. Evet, çözün arkadaşlar bu soruları. Eğer yanlışsa lütfen yorumlara yazınız. Hangi sonucu bulduysanız böyle yazınız. Eğer yanlış yapan arkadaşlarımız olursa böylece birbirimizi uyarmış oluruz. Evet, bu da böyle bir soruydu. Sevgili arkadaşlar, şimdi şu sorumuzu çözelim. Bir kere P ve R noktalarını neydi? Şurası P noktası.
Bu uzunluk Y mi oluyor? Y oluyor. Diğeri de X olacak. Evet. Şurası Y uzunluk. Şurası da R noktası. Onu da farklı kalemle işaretleyelim. Şurası X. Burası P noktası. Burası da Y. Evet. Bir kere buna elektrik dipol denir. Elektrik dipol aralarında belli bir uzaklık olan, buna işte 2A genelde A ile gösterilir. 2A. Eşit ve zıt iki yükten oluşan sisteme elektrik dipol denir. Burada basitçe P ve R noktalarındaki elektrik potansiyelleri istiyor bizden. Tamam mı? Öncelikle P noktasındaki elektrik dipolü bulalım. Bir kere bu noktasal yüklerden oluşmuş bir sistem. Biz bir noktasal yükün herhangi bir noktada oluşturduğu elektrik potansiyeli biliyoruz. Neydi o? Basitçe K çarpı yük bölü R. Cismin yükü R'de elektrik potansiyeli bulmak istediğimiz noktaya olan uzaklık kimin? Q yüklü cismin. Dolayısıyla şurası önce evet ve birden fazla noktasal yükün oluşturduğu elektrik potansiyeli bulmak istiyorsanız basitçe tek tek yüklerin oluşturduğu elektrik potansiyelleri bulursunuz. Sonra bunları üst üste toplarsınız. Ben şimdi P noktasındaki elektrik potansiyeli bulmak istiyorsam önce şu yükün oluşturduğu potansiyele bakalım. Şurası R olacaktır, uzunluk olacak. O da Pisagor bağıntısı gereği karekök içerisinde A kare artı Y kare olacak. Şu uzunluk da A olduğu için bu uzaklık da aynı şekilde karekök içerisinde A kare artı Y kare olacaktır. Önce şu yüklü cismin elektrik potansiyeli bulalım. K çarpı Q bölü karekök içerisinde A kare artı Y kare artı bir de şu yüklü cisim ama cismin yükü negatif olduğu için eksi olacak. K çarpı Q, uzaklık yine aynı olduğu için A kare artı Y kare olacak ve bu da 0 olacak. Tamam. Dolayısıyla P noktasında Y ekseni üzerinde herhangi bir noktada herhangi bir elektrik potansiyel oluşmaz. Şu noktadaki elektrik potansiyel de sıfırdır. Buradaki de sıfırdır. Buradaki de, buradaki de, orijindeki de sıfır olacaktır. Tamam. Yani Y ekseni üzerinde tüm noktaların elektrik potansiyeli sıfır olacaktır. Şimdi gelelim R noktasındaki x ekseni üzerinde herhangi bir noktadaki elektrik potansiyeli bulmaya. Onu da basitçe hemen yapabiliriz. Şu yükün burada oluşturduğu elektrik potansiyele bakalım. K çarpı Q çarpı, önce negatif yükü yazdığım için K çarpı Q bölü şu uzaklık. Burası A, burası X olduğuna göre şu uzunluk X eksi A olacaktır.
Artı, şimdi bu yükün burada oluşturduğu elektrik potansiyele bakalım. K çarpı Q, burası A, burası X olduğuna göre bu uzunluk X artı A olacaktır. K çarpı Q bölü X artı A olacaktır. Ve basitçe <clears throat> burada paydayı eşitleyelim. Burayı X artı A ile, burada X eksi A ile çarpalım. Ve birazcık sadeleştirelim. Eksi K çarpı Q çarpı X artı A artı K çarpı Q çarpı X eksi A bölü parantez aşağıda da X kare eksi A kare olacak. Dilerseniz bunu birazcık dağıtalım. Üst tarafı eksi K çarpı Q çarpı X eksi K çarpı Q çarpı A artı K çarpı Q çarpı X eksi K çarpı Q çarpı A olacak. Bölü X kare eksi A kare olacak. Burada bakınız şu ifadeler sadeleşiyorlar. Bununla bu sadeleştiler. Diğer geri kalanlar R noktasındaki elektrik potansiyel eksi 2 tane K çarpı Q çarpı A bölü X kare eksi A kare olacak. R noktasındaki elektrik potansiyeli de bu. Şimdi şöyle bir limit durumu düşünelim. R noktası çok uzak bir noktada olsun. Diğer bir ifadeyle X A'dan çok büyük olsun. <clears throat> X çok büyüktür A ise o zaman R noktasındaki elektrik potansiyel yaklaşık olarak ne olur? Buradaki eğer X A'dan çok büyükse o zaman X'in karesi A'nın karesinden çok çok daha büyüktür. Burada A'yı A kare, X kare yanında ihmal edebiliriz. Ancak buradaki A'yı ihmal edemeyiz çünkü bu çarpım durumunda. Bu şöyle kalır. Eksi işaretiyle birlikte 2 tane K çarpı Q çarpı A bölü X kare olacaktır. Mesela şimdi burada soruda şunu da soruyor. Bu sorunun devamında şunu da soruyor aslında. Elektrik alanın X bileşenini de bulunuz diyor mesela R noktasındaki. R noktasındaki elektrik alan X bileşenini bulalım. Onu da şuraya yapayım ben. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki eğer bir noktadaki elektrik potansiyeli biliyorsak elektrik alanı da bulabiliriz. Bakın bu elektrik potansiyel sadece X'e bağlı. O zaman R noktasındaki elektrik alan sadece X bileşeni olacak. Genel formülümüz şuydu. Elektrik alan Elektrik potansiyel fonksiyondan elde edilebilir. Bu formülle elde edilebiliyor. Buradaki nabla türev operatörüydü. Açılımı da şöyleydi. Del V bölü del X I şapka eksi del V bölü del Y J şapka eksi del V bölü del Z K şapka. Buradaki del V bölü del X elektrik alanın X bileşeni EX, del V bölü del Y elektrik alanının Y bileşeni, bu da elektrik alanının Z bileşeni. Bunu bulurken elektrik potansiyel fonksiyonu sadece X'e göre türev alırsanız, eğer Y ve Z de bağlıysa Y, Z'yi sabit kabul edip sadece X'e göre türev alırsak eksi işaretiyle birlikte elektrik alanı X bileşeni olur. Diğerleri de aynı şekilde elektrik alanı Y ve Z bileşenleri olacaktır. Şimdi bakıyoruz R noktasındaki elektrik potansiyelimiz, şu limit durumuna dikkate alıyorum ki türev işlemleri daha kolay olsun diye. Bakınız burada arkadaşlar sadece X'e bağlı. Sadece X'e bağlı olduğu için elektrik alanının sadece X bileşeni var. Çünkü potansiyeli Y ve Z'ye göre türev alırsanız 0 olur. Dolayısıyla bu noktada elektrik alanının Y ve Z bileşenleri yoktur. Sadece X bileşeni var. Onun için bu probleme özgü olarak elektrik alanının X bileşeni eksi dV bölü dx yazabiliriz. Kısmi türev yazmamın bir anlamı yok. Tam türev yazdım. Çünkü potansiyel sadece X'e bağlı. Y ve Z bağlı değil. Eğer Y ve Z ya da onlardan herhangi birine X, Y'ye, X, Z'ye bağlı olsaydı o zaman bu ifade matematiksel olarak tam doğru olmazdı. Tam türev yerine kısmi türev alacaktık. Kısmi türevin anlamı dediğim gibi sadece X'e göre türev al, Y ve Z'yi sabit kabul et. Ama burada zaten X'e bağlı. Kısmi türev yazmamın bir anlamı yok. Tam türev şeklinde yazdım. O halde sonucumuz EX eşittir eksi, topyekun negatif olacak dedik. Eksi 4 tane K çarpı Q çarpı A bölü x küp olacak. Bu da R noktasında elektrik alanın X bileşeni olmuş olacak.